Ay, ya ama niye böylesin sen? Sen neden bu kadar şeker olmak zorundasın? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitten match oynuyoruz. O yüzden arkadaşım olmuş bakalım zaten gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. İlk öncelikle odadan başlıyoruz. <gasps> Bu sokaktan bulunmuş çok tatlış bir kedi. Ve ismini Tyler değil de Minnoş koymak istiyorum. Bence daha tatlı. Evet şimdi. Oo, çok tatlı Minnoş. Şimdi Minnoş'un kalması için oda hazırlayacağız. Oda hazırlamak için de bunları oynamamız gerekiyor. Sadece 4 tane kedi mamasına ihtiyacı var. O yüzden 4 tane kedi maması yiyecek. Yani evet, bakacağız hemen. Şunları patlatalım. İyi, çok güzel gidiyor, çok güzel. Şimdi bunları da patlattık ve son olarak bir saniye şöyle olmuyor mu? Şu şekilde oluyor. Aynen böyle daha mantıklı. Bir saniye şu şekilde yapacağım. Buraya şey geliyor. Ha, bunu böyle patlatabilirim. Doğru ya. Ve bunu evet tamam. Bir sürü yani 4 paket kedi maması oldu. Çok güzel. Bizim de böylece paramız arttı. Ve hemen oy, ya ama niye böylesin sen? Sen neden bu kadar şeker olmak zorundasın? Sen neden bu kadar şeker olmak zorundasın? Bana bunu açıklar mısın? <laughs> Şu anda evet burayı temizlemeye başlıyoruz. <gasps> Ama sen niye böyle yaptın şimdi? Ya bir dakika. Ya ağlayacağım ama gerçekten şimdi gerçekten çok üzüldüm. Ha, kedimizin cinsiyeti kızmış. Buna çok sevindim gerçekten. Şimdi ama çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten gözlerim doldu. Ne kadar tatlısın sen ya. Şimdi hemen arkadaşlar şu şekilde evet, bir sürü. Şu yeşilleri patlatmak yeterli galiba. Wow, 4 tane. Evet. 10 tane daha gerekiyor. Hop. Balık da yer ya kedi o açıdan. 19 tane kaldı balık. Hemen şunu patlatıyoruz. Bunu da patlatıyoruz. Evet, hadi bakalım. Şimdi hop. 4 tane balık kaldı. Yani 4 tane daha balık. Tamam, bir tane kaldı. Bir tane balık ama balık yeri yok. Neyse şunu yapalım. Hop. Patlattım ve bir tane daha balığı tamamladık. 6 tane. Ama sen niye böyle döndün? Ya sen çok tatlısın. Seni sevemiyor muyum ben ya? Al, seveyim seni. Oo, seviyorum arkadaşlar onu şu Neyse tamam. Şimdi bunu oynayalım. Hemen. İki hamle şansımız mı kaldı? Yok. Şu şekilde. Bak bir tane daha kedi maması oldu. Şunu patlatalım. Bunu da patlatalım. Wow. Harika. Çok iyi ya. Hop. İyi de kedi maması niye çıkmıyor ki hiç? Ne yaparsa kedi maması çıkıyor anlamadım. Heh, şöyle bir yapalım. 5 tane kedi maması kaldı ama aynı yerden çıkmıyor sanırım. Evet, şimdi sen gel bakalım buraya. Sonra sen gel. Sen gel. Aha. Çok güzel. Tamam. Tamam, devam edelim. 900 altın verdim. Çok fazla değil mi? 4. Aa, 4 hamlemiz kaldı. Evet, şöyle 2 hamlemiz kaldı. O böyle bayağı kedi maması elde etmiş oluruz. 2 tane kedi maması kaldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi 2 tane kedi mamasını da buradan çıkarsak. Aferin sana. Senin sayende minnoş kedi. 40 lira kazandık. Çok güzel. Trambolinde zıplıyor, kıyamam. Evet. Bizim şu anda sokak kedi olan kedimiz aslında sokak kedisi değil bu ama sokakta bulunmuş. Çok tatlı. Hala sobanın orada yatıyor ya. Vay canına. Hangisi daha güzel? Şu en güzeli bence. Tamam. Bunu beğendim ben. Aa, teşekkür ederim diyor. Vay, yatağı çok sevdi. Yorgun hissediyorum, dinlenebilir miyim diyor. Tabii ki de. Tamamdır. Şimdi temizliği yapalım o zaman. Temizlik için o 22 mama paketine ihtiyacımız var ve 36 tane de balığa ihtiyacımız var gerçekten. Tamam tamam canım, ben biliyorum nasıl oynamam gerektiğini, göstermene gerek yok. 27 hamlemiz var ama yine de o. Baya ha, şunların arkasında saklı. Şimdi anladım ben. Şöyle şurada var mıdır? Yok. Hemen bunu patlatalım. Bir tane daha bulduk. 3 tane mama paketi kaldı. Buradan şöyle bir patlatalım. Vay, tamam, şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şurada bir tane daha mama paketimiz var. Bunu patlatmak için şu şekilde hemen bakın şurada bir tane daha var, hemen gördüm. Evet, bunu buraya getirmek için ne yapmalıyız, ne yapmalıyız biliyor musunuz? Şimdi şöyle Evet. Çok güzel. Şimdi bunu bir işte bu. Şimdi burada evet bir tane daha. Bitti. Tamamladık hepsini minnoş kedim. Tamam. Çok güzel. Aslında tahminimden daha değişikmiş bu ama oyun. Şimdi temizlik. Evet, temizlik için bir tane şey harcadım bile. Şimdi temizlendi. Artık yeri yapmamız gerekiyor. Bir kez daha oynayacağız. Bu sefer 8 tane mama paketi. Sadece 8 tane mama paketi bu. Çok basit. Zaten şey olduğu için. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar zaten şey olduğu için, temizlik küçük bir iş olduğu için sadece 8 tane 7 tane mama paketi kalmış bu arada. Yani bu kadara ihtiyaç duymuşlar, bence de çok iyi. Bir dakika. Seni bir dakika şöyle yapalım. Evet. Çok güzel roket oldu bu. Neyse orası da patlasa olur. Tamam. Şurada bir şey yapmamız gerekiyor. Of, ne yapabilirim? Şöyle. Cidden mi? Şaka yapıyorsun ya. Ay şaka mısın sen? Neyse şunu şöyle yapalım. Tamam, çok güzel. Hadi be. Heh. Çok güzel. Tamam. 4 tane paket kaldı. Zaten biri şurada. Bakın gösteriyorum. Biri şurada, biri burada. Biri burada, diğeri de burada. Hop. Şimdi bunu nereye gidecek? Nereye gidecek? Yes! Buradaki mama paketimizi de aldık. Şimdi geriye kalan tek şey şuradaki, şuradaki ve şuradaki. Şimdi onları için evet burayı yapacağız. Sonra biraz yandan bir şeyler çıkartmamız gerekiyor ama evet yine. Şimdi arkadaşlar şöyle, keşke dörtlü yapsaydım, onu dörtlü yapabiliyordum. Hop patlattık vallahi bombayı. Şimdi bunu biraz yana almak istiyorum ben. Şöyle. Evet, buradakini de aldık. Çok güzel gidiyoruz bence. Ya 5 hamlemiz kaldı. Ne yapacağız? Şöyle yapalım oyunun dediği gibi de. Hop. Dörtlü.
Evet. Hemen. Hadi buradaki mama paketini niye alamıyorum? Ay burada çimenlik var. Kazanamadım zaten. Bitti. Neyse bunu böyle yapalım. Zaten bitti. 900 altınımız yok. Vay vay, ne yapacağız? Tamam, tekrardan oynuyorum. Özür dilerim kedicik. Şimdi 32 hamlemiz var. Ya Minnoş sen de vallahi çok değişiksin ha. Gerçekten. Şunu kullanmak istemiyorum da. O yüzden bir saniye şunu hemen biraz aşağı çekeyim de şunu. Hadi be, şu şekilde olsaydı eğer. Peki. Heh. Üçü bir arada. Wow! Çok iyi.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.